Merhaba arkadaşlar. Volta Apec 50 cc ön farı aç kapı olayını nasıl yapacağınızı anlatacağım. Şimdi bildiğiniz üzere buradaki düğme boşta çalışmıyor. Bunu aktif hale getireceğiz. Şimdi yapacağınız ön granül sökmek. 3 3 3 6 tane vida tutuyor. Bir burada, bir altta, bir de boğazda 3. 3 de karşıda 6 tane. Bunları yıldız tornavidayla söküyorsunuz. Ön granajı bu boşluklardan parmağınızı takıp asılarak tırnaklardan kurtararak çıkarıyorsunuz. Üstte tırnaklar var, altta tırnaklar var. Çıkardığınızda far soketi var. Onu ayırmadan granajı asılıp çok çekmeyin. Soketi, kabloyu koparsınız. Bakın şu gördüğünüz küçük soket buraya takılı. Bunu çıkaracaksınız. Farı çıkarıp ön granajı çıkarıp kenara koyun. Bununla işimiz yok artık. Şimdi ilk başta arkadaşlar kafa karıştırmadan sadece neyi ne yapacağınızı söyleyerek anlatacağım. Videonun sonuna doğru hangi sokete hangi kablo giriyor, hangi düğmeye giren kablo hangisi, çıkan kablo hangisi, onu anlatacağım. Merak eden devamını izler. Şimdi yapacağınız şu arkadaşlar. Bu sokete ayırdığınız yeşili, buradaki kahverengi pini çıkaracaksınız buradan. Bunu çıkarmak için de bakın şu gördüğünüz küçük dikdörtgen kısma, büyük şuradaki soketin girdiği, pinin girdiği değil, alttaki boşluk kısma bir tane iğne sokuyorsunuz. Tırnağını kurtarıyorsunuz pimin. Tırnağını kurtardıktan sonra kahverengi kabloyu soketle beraber çıkarıyorsunuz. Burada yapacağınız siyahın karşısına denk gelen kısma, yani orta. Siyaha neresi denk geliyor? Kahverengi sokette şu ortaya, şu tırnağımla gösterdiğim yere, sarı kırmızının hizası en bu tarafa. Yönüne dikkat ederek bu pini sokacaksınız. Bu pinin tırnağı kapandıysa az önce iğneyle ittirdiğinizde bu tırnağı hafif havaya kaldırın. Altına iğne sokun. Çok zorlamayın. Bu fazla hareket ederse kırılır. Bu tırnağı hafif havaya kaldırın. Yerinde durmaz yoksa soktuğunuz yerde. Bunu alıyorsunuz. Bu kahverengi kabloyu, yeşil soketlerinizde kahverengi kabloyu buradaki bu deliğe sokuyorsunuz. Tırnağımla gösterdiğim deliğe. Evet arkadaşlar. Bunu buraya soktunuz. Burada yapacağınız da bu mavi beyazı buradan sökmek. Sökmek için de bakın yönü var. Sağ taraflarında ufak tırnaklar var. İğneyle bastırıyorsunuz o tırnağı, kabloyu geriye doğru çekip çıkarıyorsunuz. Buradan aynı şekilde kahverengi kabloyu da ayırdınız. Sadece bu üç kaldı burada. Bunu buraya tekrar takıyorsunuz.
Daha sonra bu mavi beyaz kabloyu bu sağ taraftaki düğmeye giden buradan yine aynı şekilde mavi beyaz söküyorsunuz içi dibindeki tırnaktan. Bu iki mavi beyaz kabloyu birbirine birleştiriyorsunuz. Bu iki mavi beyaz kabloyu artık dibini soyup birbirine sarar mısınız? Kabloları kesmeden ucunu keser misiniz? Size kalmış. Ben kesmeden, tesisat kesmeden yaparım diyorsanız dibini soyun, ikisini birbirine dolayın, güzelce bantlayın. Sonra diğer bir yapacağınız işlem, park ampulüne giden kahverengi kabloyu buradan ayırıp keseceksiniz. Dibinden kesmeyin. Az gerisinden kesin. Ucunu bantlayın. Sonra buradan gelen kahverengiyi buna sarın. Tekrar yerine sokun. Bunu yaptığınızda bu düğme en sağdayken komple park ampulünüz, farınız kapalı olacak. Bu düğme ortadayken sadece park ampulünüz yanacak. Bu düğme en soldayken kısa farınız yanacak. Burayı çevirdiğinizde uzununuz yanacak. Tam işlevsel olacak. Bu işlemleri yapıyorsunuz. Geri burayı topluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi işin detayına gelirsek. Bu soket direkt bağlı. Nasıl bağlı onu anlatayım. Kahverengi far tesisatına gelen 12 volt. Bu sokette, fara giden sokette park ampulüne bağlı. O yüzden park ampulü sürekli yanacak şekilde ayarlanmış. Kontak açılıp motor çalıştı mı park ampulü yanıyor kontak kapağına kadar. Yeşil şase eksi kablo. Beyaz kısa far, mavi uzun far. Bu farınıza giden tesisat. Müdahale etmeden önceki halini anlatayım. Bu yeşil soket, buradaki düğmeye giden sokette mavi beyaz kablo buraya gelen elektrik. Beyaz kısa far çıkışı, mavi uzun far çıkışı. Bu yeşil soketteki kahverengi kablo vardı ya, bu da yine aynı şekilde burada kahverengi kablo gibi far tesisatının 12 volt girişi. Kontak açıldı, motor çalıştı, 12 volt buraya geliyor. Buradan düğmeye geliyor. Düğmeden kısa uzun yapabiliyorsunuz. O yüzden far hiç kapanmıyor. Bura hiç bağlı değil. 12 volt geliyor. Kısa uzun buraya bağlı direkt. Buradaki düğmeye kısa uzun yanıyor. Sürekli yanmasının sebebi bu. Şimdi bu kahverengi kabloyu, 12 volt direkt gelen kabloyu buraya ayırdım. Artık buraya direkt elektrik gelmiyor bu düğmeye. Buradaki anahtar üzerinden geçip gelecek. Bu anahtara giden kablo siyah kablo. O anahtarın elektrik girişi siyah kablo. Bu kahverengiyi bu siyahın karşısındaki pine soktuk. Yaptığımız işlem buydu.
Bu anahtarın da çıkışını anlatayım. En bu taraftayken, kapalıdayken hiçbir çıkışa elektrik vermiyor. Ortadayken kahverengi park ampulüne giden elektriği veriyor. Maviye vermiyor, mavi beyaza. En bu tarafa aldığınızda hem kahverengiye hem mavi beyaza elektrik veriyor aynı anda. Yani hem parklar hem far yanıyor. Buradan gelen kahverengiyi buradaki fara giden parka bağladık direkt. O yüzden motordan gelen sürekli 12 voltu kestik. Bu kabloya buradan gelen kahverengiyi bağladık. Düğmeden açarsan park ampulü yanacak. Düğmeyi en bu tarafa getirdiğinde hem park hem far yandığında park parka elektriği veriyor. Mavi beyaz fara giden elektrik. Peki bizim far düğmemiz nere? Bura. Bu mavi beyazı bu mavi beyaza bağladığınızda da elektriği açtığınızda buradan buraya geçmesine izin veriyoruz. Buradan da kısayı uzun ayarlıyoruz. Ampule gidiyor. Olay bu. Anladım. Motoru çalıştıralım. Komple kapalı. Sadece parkı açtım. Park ve kısalar. Buradan da yine uzun kısa ayarlayabiliyoruz. Park sürekli yanıyor.